İki Teker Bir Hikayeden herkese merhaba. Bu haftaki hikayemizin konusu nedir Seçkin?
Bu hafta hikaye biziz. Bu hafta iki teker bir hikaye olarak yarışta olacağız.
Bugün Gran Fondo Antalya'nın teknik toplantısı var. Onun için Akra Barut Otel'deyiz. Birazdan yukarı çıkıp toplantıya katılacağız. Şahin, ne düşünüyorsun bu seneki yarış için?
Ben yarışmayacağım, siz yarışacaksınız. Ben çünkü bu Tour of Antalya'da hakem olarak görevliyim.
Seçkin'in de bir fikrini soralım. Seçkin, ne düşünüyorsun?
Totalde 61 kilometrelik bir etap. Umarım kazasız belasız bitiririz yani.
Geçen sene oranla bu sene çok ciddi bir katılım var. Yaklaşık 600 kişi katılacak bu sene. Bu arada 2 hafta boyunca yarışla ilgili hikayelerle karşınızda olacağız. 2 hafta hikaye yok, 2 hafta yarış hikayesiyle karşınızdayız.
Teknik toplantıdan biraz önce çıktık. Arkadaşlar var yanımızda. Meral geçen sene kadınlarda ikinci olan bir arkadaşımız. Aynı zamanda Antalya Bisiklet Sevenler'de yönetici arkadaşımız. Meral, bu sene beklentin var mı?
Valla bu sene çok iyi hazırlanamadık ama tabii.
Özür dilerim. Daha doğrusu kürsü beklentin var mı?
<laughs> İddialı oldu yalnız.
Yani kürsü olabilir inşallah. Çok şey değil ama iyi hazırlanamadık bu yıl. İşlerimizin biraz yoğunluğundan dolayı. Yine de belli olmaz bu işler.
İki Teker Bir Hikaye ekibi olarak Meral'e başarılar diliyoruz. Meral, teşekkür ederiz. Mustafa Algan bize bisikleti sevdiren, özellikle kendi adıma konuşayım, bisiklet sporunu yapmama, mail etmeme sebep olan abilerimden biridir kendisi. Aynı zamanda Antalya Bisiklet Sevenler grubunun yöneticilerindendir.
Teşekkür ederim.
Mustafa, bu sene takımımız nasıl?
Valla geçen seneden biraz daha düşük sayımız. Ama yani işte güzel ekip topladık. Yani başarılı olmak için elimizden geleni yapacağız tabii. Ama önemli olan hani hep birlikte olmak. Şimdi ben iki teker bir hikayeden biraz bahsetmek istiyorum. Bir kere birinci dereceye şunu koyuyorum. Böyle güzel işleri yapan insanların bir kere benim sevdiğim arkadaşlarım olması bir kere gurur verici. İnsanların biyografilerine çok meraklı birisiyim. Ki siz çok güzel insan hayat kesitleri sunuyorsunuz. Çok güzel hayatlar, hayat hikayeleri ve biyografiler, kesitler sunuyorsunuz. Bunları da bir belgesel tadında çok güzel sunuyorsunuz. Daha da güzel olacağına inanıyorum. Takip ediyoruz.
Teşekkür
Sağ olun.
Tanıdıklarımıza, arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz.
ederiz.
Sağ olun.
Geçtiğimiz sene kürsü yapan arkadaşlarımız oldu. Gran Fondo takımından, daha doğrusu ICF takımından.
Evet.
Bu sene var mı beklenti?
Kesinlikle var. Yani olacağını düşünüyorum. Birden fazla olacağını düşünüyorum. Ama önemli olan o değil zaten. Hani daha önce de bahsettiğim gibi birlikte mücadele etmek.
Pedal çevirmek.
Çünkü evet, yani hava muhalefetini görüyorsunuz. Kazasız belasız, sağlıklı finish yapalım, gülelim, eğlenelim. Tek amacımız o. Kürsü olursa da harika bir şey olur.
Evet.
Buradaki kalabalıkta bir isim gözüme çarptı. Oğuz abi. Oğuz abi tüm Türkiye'yi 81 ilini bisikletle gezen bir abimiz. Bize o süreçten biraz bahsetsene Oğuz abi.
2016 yılında 27 Mart'ta başlayan bir süreçti bu. Yaklaşık 7 ay sürdü. Toplamda 206 gün sürdü. Ve 12.000 kilometre pedalladım.
Maşallah.
İzmir'den başlayan bu turum İstanbul'da bitti ve Türkiye'nin 81 iline gitmek nasip oldu. Gerçekten zorlu bir süreçti ama güzel bir amaç için çıktım yola. Zaten amacım barıştı. O dönemde çok ciddi sıkıntılar yaşanıyordu.
Hepimiz buna üzüldük. Güzeldi, insanları tanıdık, coğrafyayı tanıdık. İnsanların içindeki, damarlarındaki hissettiklerini anlamaya çalıştık. O yüzden güzeldi gerçekten. Türkiye'nin doğusu, güneydoğusu, batısı, kuzeyi hepsi bizim. 81 ili gezdik. Umarım başka arkadaşlarımıza da bu vesile olur ve gezerler. Yarın yarışıyorum. Geçen yıl da yarıştım. Bu yıl güzel hazırlandık. Umarım yağmur fazla yağmaz. Yağmazsa Antalya güzel bir memleket. Bunun tadını çıkarırız.
O zaman yarın senden bir kürsü bekleyelim mi Oğuz abi?
Amacımız tabii ki <laughs> bütün kürsüyü kapatmak.
Beklenti yüksek tutalım da.
İnşallah.
<laughs> Evet, evet.
Yani beklenti yüksek tutalım. <laughs>
İnşallah. Yani gönül istiyor tabii ki. Ben 81 ili gezerken benim dokunmak istediğim noktalara iki teker bir hikaye olarak sizler dokunuyorsunuz. Bunları ön plana çıkarıyorsunuz. Hem sanatkarları hem zanaatkarları ön plana çıkarıyorsunuz. Bence bu güzel bir proje. Bunun için ben ayrıca sizi tebrik ederim arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler abi. Yarınki yarışta da başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Başarılar.
Hepimize başarılar arkadaşlar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Gran Fondo'ya çok kısa bir süre kaldı. Biz Akra Barut Otel'in resepsiyonundayız. Hem organizasyonda çalışanlarla hem de yarın yarışacak olan arkadaşlarla görüşüyoruz. Heyecan dorukta gerçekten. Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Erol Bey ile beraberiz. Kendisine birkaç sorumuz olacak. Günün anlam ve önemiyle alakalı da. Yarın Antalya önemli bir aktiviteye ev sahipliği yapacak. 3 gün 4 gündür de yapıyor zaten. Ama yarın Halk Günü dolayısıyla daha böyle farklı bir anlam taşıyor. Nedir fikriniz, görüşleriniz?
Dünyada eskiden yani kalkınmış ülkeler diyordu ki ne marka otomobilin var, işe neyle gidiyorsun? Şimdi ne marka bisikletle gidiyorsun diyorlar. Yani bindiğiniz bisikletin, yani şöyle bir de ifade kullanıyorlar. Bütün sorunları çözmüş, işine bisikletle gidiyor deniyor. Bu nedir? Bisiklet sağlıktır. Bisiklet ekonomidir. Bakın bugün Antalya'da tahmin ediyorum 1 milyon üzerinde vasıta var. Hava kirliliği müthiş.
Eski milli bisikletçisiniz, doğru mu aynı zamanda?
Doğru, doğru.
O günlerle bugünler arasındaki fark nedir mesela?
Otomobil fazla.
Evet.
O zamanlar yollar daha kötüydü. Bugün yollar çok daha iyi. O gün ilgi biraz daha fazlaydı. Bugün az. Niye az? O gün futbol bu kadar sevilmiyordu. Yani bizim böyle bir yanlış bir politikamız var. Bu kadar yatırım yaptığınız, bu kadar para verdiğiniz futbol dalı nerede? Çıkmaz sokaktayız. En kötü futbolcuya verilen değer herhangi bir amatör branşa verilsin. Eğer maksat dünya şampiyonu olmazsa biz oluruz. Spor amatördür. Ruh amatördür. Bunlar olmadan spor bir yere varılmaz. Onun için artık biz bizim dönemdeki bisiklet branşı ve amatör branşların gördüğü ilgi spor sayfalarının en üst noktalarında amatör branşlar var. Bugün onlar yok. Birinci sene çok başarılı geçtiği için daha buradan ayrılmadan yabancı takımlar hemen kayıtlarını yaptırdılar. Çünkü neden? Bak bunu hep söylüyorum ama söylemeye devam edeceğim.
İspanya'nın Mallorca kentinde 620 bin tane bisikletçi kış kampı için orada. 5 milyon turist, mali imkanları müsait olanlar bisiklete binmeye oraya gidiyor. Niye gidiyor? Burayı bilmedikleri için gidiyor. Antalya'da bir velodrom eksik. Bu oteller gibi birkaç otel birleşip bir velodrom yaparlarsa bu velodromlarla inanılmaz turist çeker.
Başkanım, bize zaman ayırdınız. Teşekkür ediyorum. Son bir sorum olacak. Yarın bisiklet süreceksiniz. Kürsü hedefliyor muyuz?
Yok, öyle bir şey yok. Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Biz o kürsüleri eskittik.
Evet.
Eskittik onları.
Biliyoruz.
Benim Türkiye rekorlarım da kırılmadı yani. Onlar orada duruyor. Onun için biz şöyle ki destek vermek için, heyecan katmak için bisiklete bineceğiz.
Peki Türkiye'de bisikletin gülen yüzü Erol Başkan'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için. Çok sağ olun başkanım.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Asla Durma Fatih Topçu'yla beraberiz şu an. 3 gündür Tour of Antalya'yı takip ediyorsun. Bununla ilgili kısaca düşüncelerini alabilir miyim?
Evet ya, geçen sene de buradaydım zaten. Hem Tour of Antalya için hem Gran Fondo için. Harika bir tur. Yani gerçekten bu turu bize izlettikleri için Argeus'a da, bütün ekibe de, Akra Otel'e de hepsine teşekkür ederiz. Bu düzeydeki bisikletçileri görmek bizi ayrıca gaza getiriyor. Evet, biz buralarda bisiklete biniyoruz da onlar başka bir şey biliyor. Hatta bugün bir etap vardı, yokuşlu bir etap vardı. 10 derecelik bir eğim vardı ve orada 30 ile 35 ile gidiyorlardı. Böyle bakıyorsun yani gerçekten. Bir de yağmurda yapıyorlardı onu. Diyorsun hep bir korku vardı ya bizde, yarın yağmur yağacak mı yağmayacak mı? Yağsa ne olur diyorsun, ondan sonra adamlar 60'ta gidiyor orada. İşte böyle şeyleri gösteriyorlar bu yarışlarla bize. Onun için harika.
Gran Fondo koşacaksın sanırım.
Evet.
Bununla ilgili kısa düşüncelerini alalım.
Yarın da işte uzun parkurda yarışacağım. Biz triatletiz. Bu tür, hatta herkes için bu tür şeyler çok güzel antrenman oluyor aslında. Yani trafiği kapalı alanda mis gibi bisiklete binme şansımız oluyor. Yani illa performanslı gitmek zorunda değiliz ama bu parkur harika bir parkur. Yani geçen seneki parkurdan çok değişti. Uzun parkur özellikle. İşte portakal bahçelerinin arasından geçiyorsun. Bu Antalya'nın bir sürü güzelliklerini görüyorsun. Hafta sonu için harika bir faaliyet bence. Onun için de mis gibi yarış diyorum.
Antalya'ya taşınma düşüncen var mı?
Vallahi her seferinde söylüyorum falan, burada ne güzel olur diyorum çünkü koşu yapıyorsun, yüzme yapıyorsun, bisiklet yapıyorsun. Triatlon zaten burada yarışıyoruz sürekli. Hep oluyor ama çok sıcak. <laughs> Yazın da çok sıcak. Şimdi gene siz sabah 5'te kalkıyorsunuz gene İstanbul'da hiç farkı yok antrenman için.
Şöyle biz yaklaşık 4-5 programımızı hep kapalı alanlarda yaptık yani.
Ya bir de hep burada hep yağmur yağıyor ya.
Hep. Evet işte.
<laughs> Bayağı.
Mahmut program yaptı kapalı alan. Seçkin program yaptı kapalı alan. Ben program yaptım kapalı alan. Artık insanlar yazı özledi yani.
Tabii.
Programın ismi İki Teker Bir Hikaye ama teker görünmüyor yani. <laughs> Bisiklet görünmüyor.
Gerçekten çok güzel yerler. Yani Antalya dediğimiz zaman sadece burası değil tabii. Alanya tarafları var, işte Kaş var, oralar var. Bir sürü sporu burada yapabiliyorsun. Dalış da yapabiliyorsun. İşte koşup bisiklete biniyorsun, yüzebiliyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun. O yüzden bence buralar mükemmel yerler.
Asla Durma diye bir kanalım var. Bize kısaca ondan bahseder misin?
Evet. Asla Durma kanalında işte ben bu yarışları, oralarda neler yaptığımı, kendi tecrübelerimi insanlara anlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ve oradaki parkurları gösteriyorum. Ya da işte bir yarışta gidiyorum, elimde kamerayla koşuyorum. O yarışın nasıl bir şey olduğunu gösteriyorum insanlara. Ve böylelikle de belki insanları biraz motive ediyorum. Ben çok eğleniyorum bunları yaparken de. Onu da işte insanlarla paylaşıyorum.
Seni izlerken biz de çok mutlu oluyoruz, eğleniyoruz.
Süpersin.
Gerçekten bisiklet sporuna çok ciddi katkın var. Antalya bisiklet sevenlere bir gün salı turuna akşam katılmak ister miydin veya davet etmiş olurlar seni?
Burada olduğum bir zaman tabii ki katılmak isterim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu söz için.
Hı hı. Keyifle hatta yani. Çok güzel de bir vlog yaparız orada.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Mis gibi eğleniriz yani.
Eyvallah, süper olur. Bu arada biz, sen bu yola uzun zamandan beri çıkmışsın ama biz daha yeni yeni adım atıyoruz.
Hı hı.
İki teker bir hikaye olarak senden küçük bir söz alalım. Herhangi bir şey olabilir bu.
Yeni bir şey yapıyorsunuz, sabredin. Sabredin, güzel şeyler yapıyorsanız zaten değeri bilinecektir onun.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Başarılar dilerim.
Fatih, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok sağ ol.
Teşekkürler. Başarılar abi. Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ev sahibine geldik. Nurettin Tonguç hocama geldik. Şimdi duygu ve düşüncelerini alacağız. Nurettin hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben çok mutluyum. Özellikle şehrimde böyle güzel bir organizasyonun ikincisini yaşıyoruz. Şehrimiz birçok misafiri ağırlayacak altyapısı hazır. Sezon çok uygun. Özellikle bu spor turizm amaçlı buraya sporcuların gelmesi yönünden tarihi de çok uygun bir yarış organizasyonuydu. Tour of Antalya artık kalıcı hale gelecek. Şehir bunu sahiplenecek. İnanıyorum ki velodromu da biz yapacağız bu şehirde. Bu şehirde çok özel takımlar çıkaracağız.
Ya dün gördüm ben Ahmet Örken bir paylaşım yapmıştı. Sıfır ayakkabı, ayakkabısı köşesi çizilmişti. Ya sizler ne tür malzemeler kullanıyordunuz? Mesela öyle ayakkabılarınız var mıydı yani? Ben çok merak ediyorum yani.
<laughs> Valla benim hatırladığım arkadaşlar malzeme değişiyorlardı. Çok eskileri hatırlıyorum. Öyle mi Nurettin abi? O kadar çok farklı şeyler oluyordu ki yurt dışından gelen takımların formalarını alıyordu arkadaşlarımız. Bisikletlerini alıyorlardı. Daha komik bir şey anlatayım. Tahmin ediyorum 94 yılıydı. Milli takımla birlikte Bulgaristan'a tura gitmiştik. Bizim sporcumuzun bir tanesi mayosunun kenarında SSR yazıyordu. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden almış mayoyu ve taşla kazımış ama çıkmamış.
Çıkmamış.
Hala okunuyordu.
Hala duruyor.
Milli takım sporcumuzla. Yani o kadar azdı malzeme.
Ya o imkanlardan bu imkan.
O imkanlarla bu imkanları karşılaştırınca ben inanılmaz mutlu oluyorum.
Harika bir gün geçiyor bugün. Deniz manzaralı bir yerdeyiz şu anda. Evet, ne düşünüyoruz?
Vallahi ortam çok güzel. Hatta o kadar güzel ki benim yarışasım bile gelmedi. <laughs>
Yanımızda Tour of Antalya'yı düzenleyen, aynı zamanda Akra Gran Fondo'yu düzenleyen Aydın Bey var. Aydın Bey, bu fikir nasıl oluştu size? Yani neden böyle bir şey yaptınız Antalya için?
Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunu yaparken 8 yıl kadar 2008-2015 yılları arasında biz yapıyorduk. Hep Antalya'dan geçerken bu fikir doğdu. Fikir oluştu. Sonra dedik eğer bulabilirsek bütçesini, sponsorlarını böyle bir şey çok yol kat eder diye düşündük. Ve başladık geçen yıl. Tahmin ettiğimiz gibi ikinci yılında dev bir organizasyon haline geldi ki daha da büyüyecek bu organizasyon.
İnşallah.
Antalya'yı biz seviyoruz. Antalya, Alanya bölgesi. Alanya'da da Ultra Trail yapacağız gelecek ay. Bu bölgeyi seviyoruz.
Şu an Barut Otel'in lobisindeyiz. Arkadaşlarla konuştuk. Protokolden birkaç kişiyle görüştük. Yarınki yarışı bekliyor herkes. Heyecan dorukta gerçekten. Geçen seneki yarışta 69. olmuştum. Ama şanssızlıklar peşimi bırakmamıştı. Telefonum düştü. Yolda lastiği patlayan bir bisikletçi beni durdurdu. 69. olabildim. Fakat bu sene çok iyi hazırlandım yarışlara. Her ne kadar yağmurdan dolayı çok fazla sürüş yapamasam da geçen seneden çok daha iyi bir derece bekliyorum arkadaşlar. Mesela 67. olabilirim gibi geliyor bana. Bakalım yarın nasıl bir yarış olacak.